Selamlar güzel insanlar, umarım mükemmel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün Bu Egoları Şişirsek de mi Saklasak isminde bir kitap okudum ve bu kitap hakkında sizinle birazcık konuşmak istiyorum. Öncelikle şöyle bir kitabın kapağını göstereyim. E, kapağını çok beğenmedim çünkü böyle soluk bir renk var. O yani birazcık daha canlı bir renk olsa çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Mesela kitabın arka kapağı çok daha güzel ve yani normalde arka kapaklarda pek resim mesim olmaz ama bu kitapta e, var. Kitapta üç yüz on iki sayfa ve bu kitap bayağıdır evimde duruyordu. Ama bir türlü okumamıştım. Çünkü dediğim gibi hani kapağı böyle birazcık rengi çok e, soluk gelmişti ve çok böyle okuyasım gelmedi. Bir de sadece renginden değil ismi de birazcık yani şaşırtmıştı. Ya bu egoları şişirsek de mi saklasak ne demek? Bu kitap bize ne anlatmak istiyor diye böyle birazcık kendim şey yapmıştım. Hani bu kitabı okumamak için bahane bulmuştum. E, ama okuduğum zaman çok güzel bir kitap olduğunu gördüm. Yani kişisel gelişim alanında bir kitap ve kitapta egolardan işte ilişki, mutlu ilişki, çocukluk travmaları, çocuk yetiştirme, e, iş hayatı ve bir sürü şeyden bahsediliyor. Kitap bir soru cevap şeklinde ilerliyor. Mesela gelen soruyu e, hem Esra hanımefendi hem de Aykut Bey e, yanıtlıyor. Karı koca olarak yanıtlamaları çok güzel. Yani hem karı koca olarak bir kitap yazma fikri inanılmaz güzel ve zor ama inanılmaz bir deneyim, tecrübe ve inanılmaz güzel bir şey. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti benim bu fikir. Ve e, ikisi de kendi alanında, kişisel alanda, kişisel gelişimde çok kendini geliştirmiş insanlar. E, karı koca olarak da yazmaları şu yandan da güzel oluyor. Mesela e, Aykut Bey bir şeyi başka bir şekilde savunuyor. Esra Hanım başka bir şekilde savunuyor. Yani farklı fikir ayrılıkları da olduğu için hani aynı anda iki kişinin kitabını okumuşsun gibi oluyor. O yandan da çok güzeldi. E, onun dışında ilişkilerine dair çok fazla soru da vardı. Onları da çok güzel bir şekilde anlatıyorlar ve cidden ilişkileri maşallah diyeyim kıskanılacak bir ilişki. E, çok güzel gözüküyor. Dışarıdan tabii iş hayatını bilemeyiz. <laughs> Neyse çok magazin programı gibi olsun da istemiyorum bu video. E, baktığım zaman Aykut Bey ve Esra Hanım'ın da bir e, YouTube kanalını gördüm ama çok aktif kullanmıyorlar. En son bir yıl önce video atmışlar. Instagram sayfalarına baktım. Instagram sayfalarında da e, daha aktifler ve e, Instagram sayfaları birazcık renkli böyle işte yazılar, işte seminerler, workshoplar falan filan inanılmaz güzeldi. Instagram sayfalarını takip ediyorum zaten şu an. E, onun dışında kitabın yorumlarına baktığımda hiç kötü bir yorum görmedim. Cidden şaşırdım. Hani böyle kitlesi çok e, güzel ve hani seven bir kitle, destekleyen bir kitlesi var. E, bu kitabı ve yazar, yazarları daha önce tanımıyordum, bilmiyordum. E, yazarın bu üçüncü kitabı. E, kitabı okuduğum için çok memnunum ve başka kitaplarını da okumak için sabırsızlanıyorum. İnşallah bundan sonra e, başka iki kitabını almak istiyorum öncelikle. Ondan sonra da diğer kitapları varsa onlara bakmak istiyorum. Kitap hakkında yorumlarım bu şekildeydi. E, okumanızı öneririm.
E, kitapta bahsedilen ego konusunu da birazcık açmak istiyorum. Onu unutmuşum, hemen onu da açayım birazcık. Ego olarak bildiğimiz şey genelde böyle kötü ve işte e, ne bileyim hani egolu insanlar, kötü insanlar, işte kendini insanların üstün görenler falan filan gibisinden anlatabiliriz. Hani basit bir tabirle. Ama burada bahsedilen ego bununla hiç alakası yok. Ego kötü bir şekilde de olabilir. Sen egoyu kötü beslersen kötü olur. İyi beslersen iyi olur. Ve ego senin kararlarını almanda çok etkili olduğunu gösteriyor. E, ego ile konuşman, içsel bir diyalog. Ondan sonra e, yani egonun sana yaptıkları konfor alanından çıkma ya da çıkamama, bunun sebepleri gibi çok fazla şeye egomuz aslında ilgilendiriyor bizi. Yani egomuzla bir iletişim halinde olmamız gerektiğini çok güzel anlatıyor. Bu yani ego konusunu düşüneceğim hiç aklıma gelmezdi. Ama sandığım gibi bir ego olmadığını gördüğüm için bu kitapla beraber e, çok daha fazla görmüş oldum. Kitap hakkında yorumlarım bu şekildeydi. Son olarak bu unuttuğum şeyi de söylemek istedim. Birazcık önemli bir şey sonunda söylemiş gibi oldum ama umarım beğenmişsinizdir kitap yorumumu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.